Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda ilk başta gideceğiz yerlerimizi hesaplamak istemiştim. Ve aramıza yeni birisi katılacak. Jack. Ve Jack kendine emin bir erkek bir çocuk. Ve onu kardeşim seslendirecek. Bu kardeşim şu an yanımda değil. Yanında olduğu zaman o seslendirecek. Jack'in özelliği ne merak edersiniz şimdi siz. Jack söylemez. Ve ateşi de kontrol edebiliyor. Her türlü iki şeyi de kontrol edebiliyor. Olağanüstü bir şey. Benim özelliğimi sonra söyleyeceğim. İsterseniz diğer karakterlerimizi tanıtmaya devam edeyim. Bu Henry. Ben oynuyorum bu karakteri. Bunun özelliği havayı kontrol edebilme özelliğine sahip. Bir suyu. Jack'in aksine Jack biraz tuhaf değil Henry'e göre. Ama Henry biraz tuhaftır ve gizemlerle doludur. En iyisi ikisini şimdi göndereyim. Ve sıradaki sıradaki ise Floyd. Kendisi Menekşe bahçelerinin koruması olarak geçiyor. Ve menekşe bahçelerini koruyor. Gizemli bahçede yaşıyor. Bunun kardeşi. Aslında ikizler. İkisini karıştırmak birazcık zaman istiyor deriz ama maalesef ikisini de karıştırıyoruz. Evet. Ben ikisini karıştıramıyorsun.
Allah, isimleri ne istedim? Evet, Poppy ve Lloyd. Aslında Poppy biraz enerji doludur. Lloyd onun aksine üzgün bir insandır. Yani hiç enerji dolu değildir. Ben de öyleyim. Şimdi de diğer karakterimiz gelsin. Bu arada ben yanlışlıkla gittim. Ve benim diğer kişimiz Daisy. Daisy ışıkların prensesidir. Yani ışıkları kontrol eden bir element sahiptir. Ve kendisi benim kuzenim olur. Ve benden büyüktür. Büyük aşk benim büyük. İsterseniz videoyu burada bitirelim. Hepinize hoşçakalın. Ve bye. Bye bye.